Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ta Survival Games arkadaşlar, daha çok böyle video gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunun başlamasını bekleyelim. Team team bebeğim, team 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 var mı lan team? Gel team olak. Fake Herobrine. Gel team olak. Team olak. Texture pack de güzelmiş yani, iyi ki yüklemişim. Aslında şu zırhlar şuraya, şuraya, şuna. V I P var lan şurada iki tane. Keşke ben de V I P olsam. <gasps> Ama nerede? dört, üç, iki, bir. Ova! Uç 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 uç. Allah aç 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 aç. Ururururu. Çok değişik sesler çıkartıyorum lan. Allah Allah Allah, direkt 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 direkt, hadi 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 hadi. Uç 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 uç. Gel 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 gel. Bir şey de çıkmadı ha. Koş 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 koş. Alan var mı bunları? Uh, uh, uh. Yok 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 yok. Allah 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 Allah, bas bas bas. Alabildiğim kadar aldım. Alabildiğim kadar aldım. Alabildiğim kadar aldım. Hadi bas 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 bas. Allahu ekber, siz kimsiniz oğlum? Alırım hepinizi vallahi bak. Artist yapma. Özenti benim skin'i almışlar. Bak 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 bak, benim skin'i almış bak. Ben sen ne kadar özentisin lan, benim skinimi aldın. Sen benim skinimi alıyorsun lan. Sen benim skinimi alıyorsun lan. Sen benim skinimi alıyorsun lan şerefsiz. Daha bir şey de alamamış. Bebe. Şurada boş mu? Boşmuş. Dur şuradan envanteri fullleyek. Şuradan çakmak. Çakmak. Şuradan nerede o? Al şunu. Mantar neymiş ya abi. Koş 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 koş. Aha chest. İnşallah lootlamamışlardır. Ben lootlayacaktım. Nasıl çıkacağız lan oraya? Cevap versen yalan. Cevap versen yalan. Çıkış yok mu lan? Abi nereye gideceğim şimdi ben ya? Koş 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 koş. Burada o delik neyin nesi? Kim yaptı burayı artık? Hangi mantıkla yaptı? Çık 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 çık. Aha chest. Oo, kimse almamış. Güzel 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 güzel. Kimse almamış. Oğlum dur lan, dur lan. Allah oğlum durun lan. Oğlum tim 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 lütfen tim lütfen tim. Lan lütfen. Allah sizi alsın ya. Uf ya. Arkadaşlar ben bir maça daha girip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir maça daha girdim. Nerede lan chestler? Chestler gözükmüyor. Ha oradaymış. Daha harita büyüklense.
Yalnız tekstür peki süper ha. Şu yüzünden. Questler ne işe yarıyor? Anlamadım. otuz saniye kalmış başlamasına. At şu pusulayı şuraya ya. Start seven. Hmm. Bir şey, bir şeyler deyip duruyorlar chatte ya. Ben de yazabilsem ne yazamıyorum ki ya. Yazamıyorum, ne diyor? Registered. Ana oyun başlamış. As. As kaç. As kaç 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 kaç. Abi. Abi. Yemek alan bari. Yemek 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 işe yarar. Yemek aldım. Sadece yemek aldım. Bir bok alamadık. Ne yapacak ben? Millet beni öldürse ne bu yapacak? Havucum var sadece, bir şey bulamadım başka. Ya bir şey yazayım derken bok olduk. Bir benle bir team olsa, teamim olsa, team olsak. Şunu arkalasam alır mıyım acaba? Abi ben sana bir şey yapmayayım. Benim zaten bir şey yok abi. Abi, abi bana bir şey yapma. Benim bir şeyim yok abi. Ne yapıyor? Chest mest var mı lan yukarıda? Aç. Allah chest, Allah chest. Allah chest buldum. Vay chest'ten neler neler çıktı bak sen. Şapkına bak sen, neler neler çıktı chest'ten. Oh rahat. Rahat. Şunu şuraya alırsak, şunu da şuraya alırsak, şu lapis kalsın ya da şunu da şuraya atarsak tamamdır. Oh, savunacak bir şey bulduk en azından. Burada bir şey mi var? Alan ha adaymış. Buradan şöyle bir yüzerek gidelim. Adamlar kapışıyor mu diyeceğim de. Kime vuruyorsun kardeş sen ya? Adam öldü. Adam suyun içinde öldü. Lan nasıl öldü o? Bir dakika, nasıl öldü? Adam öldü, ciddi ciddi öldü lan. Nerede onun eşyaları? Benim eşyaları yok. Neyse şuradan şöyle yavaştan şöyle bir gideyim diyeceğim de. Benim hiçbir şeyim yok yalnız. Şimdi şurada bir yer, şuraya gidelim ben ya. Dün kılıç, demir balta. Oha, bir dakika, şura nere lan?
Oha. Aha chest. İnşallah almamışlardır. Oğlum sadece burada bir tane mi chest lan? Tuzaklı muzaklı olmaz. Zaten tuzaklı olmaz da bir tane demir bulduk. Şuradan patatesleri al. Şuradan pişmiş patatesleri de al. Tamamdır. Patateslerim bol. Oğlum bir zırh bulamadık ha. Loot buluyor, zırh bulamıyoruz. Aha loot. Ya niye zırh koymuyorsunuz siz ya? Heh, niye zırh koymuyorsunuz lan? Alayım mı lan sizin aklınızı? Burada var mıdır ki? Bana chest verin lan. Harita da yüklenmemiş ki tamamen. Zaten buradan gidilmiyormuş. Ya illa buraya yakalanacaksın değil mi? Kontrol etmesi biraz kolay zor gibi bir şey. Aha burada da buldum. Altın mı? Zincir mi? Hangisi? Bilmiyorum ya. Bir dakika, hangisi daha iyi koruyor? Bir dakika. Bu kaç veriyor? Zincir. Yarım. Bu kaç veriyor? Bir dakika. Kaç veriyor? Bu da yarım. İkisi de aynı. Ben zincir alayım bence. Çünkü altın çabuk kırılıyor. Arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi abi gidecek yer yok. Ya nereye gidebilirim? Şuradan gideyim. Haritada dar alan vallahi canım, canımı sıktı. Bu harita nasıl bir harita? Zehirlenmek. Dört players kaldı. Dört kişi kalmış. Üç kişi kaldı. Bir ben, bir de iki kişi kaldı. Aha, inşallah onlar da fazla gelişmemiştir. Çünkü ben daha chest bulamadım. Sıçtık. Allah'a sıçtık. Lan bas. Öyle bakayım. Koş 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 koş. Ya benim chest'e ihtiyacım var ya. Şunu yesem. Oğlum, e niye eğiliyorsun sen ya?
Giy şunu. Demir balta iyidir her zaman. Oğlum hadi artık çık. Senin çıkmana da. Koş ya, ben niye böyle yavaş yavaş gidiyorum? Koş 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 koş. Aha chest. Lan bir şey de göremiyorum ki. Oh sonunda be. Sonunda be. Sonunda bir kask bulduk en azından, kask. İki dakika kalmış. Şeye. Team Deathmatch'e. Onu da artık inşallah kazanırız. Kazanırsam ikinci Survival Games kazanışım olacak bu da. Şimdi şöyle basalım basalım. Aha chest. Dur bir yemek yek. Tamamdır. Ya bir şey, bir güzel şey çıkmadı. Bir güzel şey çıkmadı. Al gitsin. Bunları al gitsin. Tamamdır, hadi bakalım. Gidelim yolumuza. Bizim yolumuz neresi? Bir dakika. Yani altmış saniye. altmış saniyede chest bulup zırh ya, yani zırh almam lazım. Bana zırh lazım. Bana zırh lazım. Zırh zırh. Abi niye zırh bulamıyorum? Zırh yok ya. Çok ezik oldum ya. Çok eziyim ya. Çok eziyim. Çok eziyim. Çok eziyim. Çok eziyim. Çok eziyim. Adamlar beni direkt öldürebilir. Adamlar gelişmiş olabilir. Ya belli olmaz. Lan baltanın canını azaldı. Niye böyle saçma bir şey oldu? Chest miydi o? Aha chest. Chest, chest, oha chest. Hadi, hadi. Hayır, beş, dört, üç, iki, bir. No, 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 no. Abi dur lan. Oha, oha. Oha V I P, adam V I P. A- Abi. What the fuck? Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bay bay.